Astroloji Atölyesi Part 2. Müthiş bir yoga akışı sizi bekliyor. Önce Yekta hocamla birlikte geri bükülmeler çalışması yapacağız. Terazi yeni ayının etkilerini kalbimizi açarak, yumuşatarak karşılamak için. Ve sonrasında akışı ben devralıyor olacağım. Sizi yumuşacık geçişlerle birlikte Theta Healing ile his yüklemeleri yaparak bu astrolojik etkiyi, terazi yeni ayının etkilerini nasıl daha yumuşak bir şekilde atlatabilirsiniz, onunla alakalı güzel enerjiler yükleyeceğim. Yoga ile yumuşacık olduktan sonra hemen arkasından sizi grup jazz seansına davet ediyor olacağım. Terazi yeni ayının etkilerini yumuşatmak için alanımızda çözülmesi gereken, arınması gereken her ne enerji varsa bunların kolayca şifalanması için birlikte bir jazz seansı yapıyor olacağız. Jazz seansı görüp görebileceğiniz en kolay, en yumuşak şifa yöntemlerinden bir tanesi olabilir. Ben size çıkan maddeleri söylüyor olacağım ve siz oturduğunuz yerden sadece alnınıza 3 kere tıklıyor olacaksınız ve pamuk gibi bir seans çıkışı olacak. Müthiş bir atölye hazırladık sizin için. Dop dolu, her anlamda bedeninizi, ruhunuzu, zihninizi nasıl yumuşatabileceksek onları programın içerisinde ekledik. Programla ilgili daha detaylı bilgi almak için bize mesaj atabilirsin.